Merhaba arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir model paylaşacağım gene. Bu modelimden istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Bebek yeleği, bebek battaniyesini, hatta siz kendinize bile yelek yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Çift taraflı, iki tarafını da kullanabilirsiniz. Çok hoş duruyor. Böyle hani karışık görünmesine bakmayın. Çok da şık duruyor. Evet arkadaşlar, bu modelimiz benim çok hoşuma gitti. Bakın ipim bayağı bir kalın olduğuna göre gene de güzel durdu. Şimdi sizlerle beraber öreceğim ipim şöyle Nako'nun ipi, normal ip. İsterseniz başlayalım hemen. Başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyoruz. Tığımıza ipimizi şu şekilde sabitliyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi şu e, alt kısmından başlayacağız. E, elli ya da altmış tane zincir çekmemiz yeterli olacak. Ben sadece bu kadar bir şek- şekilde modelini sizlere öğreteceğim. Sizler ne yapmak isterseniz ona göre zincirini büyütüp ya da küçültebilirsiniz. Kenarları da gördüğünüz gibi dümdüz çıkıyor. E, yelek örürseniz eğer kenarlarını tığlarsınız. Çok hoş bir model. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve zincirimi çekiyorum. Şöyle bol bir zincir çekeceğim. İnce ipten bakalım nasıl duracak. Bu biraz daha ince modeli çıkardığım örneğe göre. Modelini çıkardığım ipe göre pardon. Şöyle. Gerçekten çok hoş ve şık duruyor. Bakalım krem renginde nasıl duracak, ben de merak ediyorum arkadaşlar. Evet, şöyle yeterli herhalde. Şimdi burada e, tığıma ipimi alıyorum. İki tane ip alıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir bırakıp altıncıya şu şekilde batıyorum arkadaşlar. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. İki tane daha doluyorum. Buraya yedi tane bu şekilde ikili trabzanlar yapacağız. İki ip dolayıp bu şekilde yedi tane trabzan yapacağız arkadaşlar. üç, dört, şöyle bir netleştirelim. Pek güzel görünmüyor galiba. Evet. Şöyle beş, altı ve yedi. yedi tane bu şekilde aynı yere trabzanımızı doldurduk. Şimdi buradan sayıyoruz. İlk battığımız değil. bir, iki, üç, dört ve beşinciye şu şekilde tığımızla batıyoruz. Sık iğne olarak burayı kapatıyoruz. Yine aynı işlemi yapıyoruz. iki tane doluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir bırakıp altıncıya şu şekilde ikisini birden alalım ki düzgün dursun. Batıyoruz. Buraya da aynı şekil yedi tane dolacağız arkadaşlar. Evet, dışarıdan çocukların sesleri geliyor. üç. Galiba krem renginden daha da güzel olacak. dört, beş, altı ve yedi. yedi tane daha doldurduk. Gene aynı şekilde beş zincir bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya sık iğne olarak kapatıyoruz. Evet, burayı bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Burayı da ben yapıp döneyim sizlere. Evet arkadaşlar, modelimizin alt kısmını bu şekilde yapmış olduk. Şimdi hemen bir zincir çekiyoruz. Tersini çeviriyoruz. Burada şöyle bol bol bir, iki, üç ve dört zincir çektik. Burayı elimizde tutuyoruz. Burada bir, iki ve üç zincir daha çekiyoruz. Tığımıza bir tane alıyoruz. İlk zincirimize şu şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz arada. iki tane doluyoruz. İkinci zincirimize şu şekilde iki, iki, iki olarak çekiyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tığımıza bu sefer üç tane doluyoruz. Şuraya şöyle batıyoruz. Her zincirimize batıyoruz. Şöyle üç tane oldu. Bir zincir çekiyoruz. Gene üç tane doluyoruz. Şöyle en alttaki zincirimize bu şekilde batıyoruz. Evet. Gördüğünüz üzere dört tane trabzan oldu. Üçgen şeklini aldı. Şimdi buradan bir, iki, üç trabzan bırakıp dördüncü trabzanımıza şöyle sayalım. bir, iki, üç trabzan bırakıyoruz. Dördüncü trabzanımıza şu şekilde sık iğne olarak batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört tane doluyoruz. Hemen şu orta kısmına şöyle batıp ikili ikili çıkıyoruz arkadaşlar. Arada gene bir zincir çıkıyoruz. Şimdi dört tane dolamıştık. üçe indiriyoruz. üç tane Şuradan bakın. Battığımız yerden trabzanın en dibinden şöyle şu şekilde tığımızı geçiriyoruz. Şöyle ipimizi alıp gene aynı şekilde çıkıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Gene bu sefer iki, dört tane dolamıştık. üçe indirdik. Şimdi ikiye indirdik. iki tanesini şöyle gene aynı yerden bakın. Bu sefer bu trabzanımızın dibinden şöyle ikisini alıyoruz. Şöyle orayı bir netleştireyim sizlere. Hı. Evet. Bakın şimdi iki tane doladım. Bu trabzanımın dibinden şöyle ikisini alarak şu şekilde çıkıyorum. Gene ikili olan trabzanımı da yapıyorum. Arada gene bir zincir çekiyorum. Bu sefer bir tane doluyorum. Bu sefer de bu trabzanımın dibine şu şekilde batıp ikisini bir çekiyorum. Burada bir, iki, üç. Burası tam e, zirvemiz. Zirveye çıktık. Şimdi aşağı ineceğiz. Önce karşısındakini bu e, bir e, e, pardon karıştırdım. Bir tane dolamıştık tığımıza en sonuncuyu. Gene bir tane doluyoruz. Buradan aşağı doğru ineceğiz. Şöyle bu trabzanımızın olduğu yere batıyoruz. Bu şekilde bakın zincir çekilmiş gibi oldu. Şimdi bir zincir çekip bir tane doluyoruz. Bu sefer buna değil buna batıyoruz. Aşağıya iniyoruz. Bir zincir çekiyoruz gene. Bu sefer iki tane doluyoruz. Burada üç tane dolamamızın nedeni ilk e, diplerine battığımız için bir tane doladığımız yer kayboluyor. O yüzden bu tarafta hep bir fazla doluyoruz. Şimdi iki doladık. Şöyle indik. Bir tane çekiyoruz. Üç doladık. Burada da dört tane dolamıştık hatırlarsanız ama onun dibini de kullandığımız için onu da bir tanesini saymamış oluyoruz. Bu şekilde yaprak yapmış olduk. Şimdi buradan bir, iki, üç tane bırakıyoruz. Dördüncüye sık iğne olarak batıyoruz. Bir zincir çekip gene aynı işlemi yapacağız. Şöyle bir, iki, üç ve dört tane doluyoruz. Buraya batıyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekip çıkıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Üç tane doluyoruz. Bakın hemen trabzanın şu ilk başladığımız noktasına batıyoruz. Şöyle ikişer ikişer çekiyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bu sefer iki tane doluyoruz. Bu sefer de öteki trabzanımızın baş, bastığım, battığımız yerine batıyoruz.
Bir tane doluyoruz ve diğer trabzanımızın başlangıç noktasına yine batıyoruz ve yaprağımız yarım yaprak olmuş oluyor. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Bir tane dolayıp battığımız trabzanın hemen dibinden batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bu sefer iki tane doluyoruz. Pardon, bir tane doluyoruz. Aşağı ineceğiz çünkü. Şöyle buraya bir zincir çekip iki tane doluyoruz. Şöyle aşağı doğru iniyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bu sefer üç tane doluyoruz. Bu sefer alt taraftakine. İşte yaprağımız olmuş oldu. Bir zincir çekiyoruz. bir, iki, üç tane trabzan bırakıp dördüncüye batıyoruz sık iğne olarak. Bir zincir çekiyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere yapraklarımız oldu. Şimdi diğer yaprakları, daha doğrusu bir tane yaprak, bir tane yarım yapacağım. Onları yapıp dönüyorum. Bu yarımı da sizlerle beraber yapmak istedim. Çünkü bu tarafı da görmenizi istiyorum. Gene aynı bir zincir çektik. Aynı şekilde üç, dört tane koyduk. Şöyle tam trabzanımızın burada bitiş noktasındaki trabzanımızın tepesine batıyoruz. Hemen onu örüyoruz. Arada bir zincir çekiyoruz. üç tane doluyoruz. Bakın trabzanımızın hemen dip noktasından bu şekilde örüp çıkıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. iki tane doluyoruz. Şuradan hemen örüp çıkıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bir tane doluyoruz. Böyle tam yarım olmuş oldu. Şimdi burada bir, iki zincir çekip aynı yere tekrar bir tane daha batıyoruz. Bu şekilde. Şimdi arkasını dönüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde beş tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört ve beş. beş tane zincir çekiyoruz. iki tane tığımıza doluyoruz. Şu şekilde şuradan alıyoruz. Şöyle ikisini bırakıyoruz. iki tane doluyoruz. Diğer trabzanımızın bakın belinden alıyoruz. bir, ikisini çekiyoruz. Birini bırakıyoruz. Bu şekilde belinden alıyoruz. bir, iki, birini bırakıyoruz. Ve son trabzanımızı da şöyle birini bırakıyoruz. Şimdi sıra burayı. Hemen hiç şey yapmadan iki tane şöyle belinden alıp diğer yaprağımıza dönüyoruz. Bıraktık. Şöyle Evet. Bu şekilde şimdi hepsini şöyle topluyoruz arkadaşlar. Şöyle sabitliyoruz. Burada beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Şuradaki ortasına hemen sık iğne olarak kapatıyoruz. Bakın kelebek şeklini aldı. Krem rengine daha güzel duracak gerçekten. bir, iki, üç, dört ve beş zincir çekiyoruz. Aynı işlemi burada da yapacağız. Bakın burası yaprağımızın orta bölümüydü. Ortasına sık iğne olarak kapattık. iki tane alıyoruz. İlk trabzanımızdan şu şekilde belinden, bir dakika tığım takıldı. Evet, belinden şu şekilde ikisini aldık. İkisi kaldı. Gene aynı. Bu şekilde ikişer ikişer alıyoruz. Birer tanesini bırakıyoruz tığımızda ve diğer yaprağımıza geçiyoruz. İkisini aldık. İkisi kaldı. Ve son trabzanımıza, evet, gördüğünüz üzere şimdi bunları gene hepsini bir topluyoruz tığımızla. Bir zincir çekiyoruz, sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş zincir çekip şu tepesine hemen sık iğne olarak kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş zincir çekiyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, modelimiz hemen çıkmaya başladı gördüğünüz üzere. Arkasını göstereyim. Bakın arkası da ayrı bir güzel duruyor. Yapraklar daha net duruyor. Daha güzel duruyor. Kalp şeklini alıyor. Evet. Şimdi şu iki tarafı da hemen yapıp diğer tarafına geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle modelimizi tekrardan gösteriyorum. Üçüncü sıramızda yaptık. Şimdi hemen bir zincir çekiyoruz. Çeviriyoruz. Bakın harika bir model oldu. Evet, şimdi gene modelimiz burada başa dönüyor. Burasını yapacağız gene aynı şekilde. İki tane doluyoruz. Şuraya hemen batıyoruz. Buraya yedi tane ikili trabzan yapacağız. iki de çıkan. bir, iki, üç. Yani pardon, iki tane tığımıza dolayıp yedi tane trabzan yapacağız. iki tane doluyoruz. Aynı yere batıyoruz her seferinde. üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet, yedi tane trabzanımızı doldurduktan sonra şuraya hemen ilk bakın yaprağımızın tepesine beş zincir çekip batmıştık arka tarafta. Onun battığımız yerine sık iğne olarak kapatıyoruz. Bir zincir çekelim. Şöyle iki tane dolayalım ve hemen buraya kapattığımız yere yedi tane trabzanımızı yapalım. Bu örneği bence çok beğeneceksiniz. Ben de yabancı bir kanalda gördüm. Çok hoşuma gitti. Yani daha önce e, Türk kanallarında pek görmedim. Belki yapan vardır hani ama ben görmedim. Çok hoş bir model. Çok ağır görünüyor ama çok basit ilerliyor. iki, dört, altı, yedi tane yaptık. Gene aynı şekilde şuraya batıyoruz. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyoruz. Bakın ne kadar hoş durdu. Gerçekten krem rengine çok yakıştı. Yani ceyizlik yelek yapabilirsiniz. Bebek yeleği yapabilirsiniz. Çok harika duruyor. Dibi de çok hoş duruyor başlama noktası. Şu ikisini de yapıp hemen döneyim. Bir yaprak daha yapalım. Bu videomuzu bitirelim arkadaşlar. Evet, bu sıramı bitirdim. Bakın çok güzel durdu gerçekten. Çok hoş durdu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ben mi çok abartıyorum bilemiyorum ama. Şimdi gene şu yapraklarımızı yapacağız. Hemen bir zincir çekiyoruz. Tersini çeviriyoruz. dört tane trabzan yapacağımız için dört tane bol zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Dördüncüyü tutup burada bir, iki ve üç zincir çekiyoruz. Çekemiyoruz. Takıldı. Şöyle üç zincir çekiyoruz. Şu dördüncüye şuraya hemen ilk trabzanımızı yapıyoruz. Tek ip sarılı olarak. Arada bir zincir çekiyoruz. İki tane e, doluyoruz tığımıza. İki tane doladık. Şimdi ikinci zincirimize hemen batıyoruz. Şu şekilde ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Üç tane doluyoruz tığımıza. Hemen şuraya bir alttaki zincirimize batıyoruz. Şöyle bir zincir çekiyoruz. Üç tane dolayıp diğer zincirimize batıyoruz. Gene aynı ilk başta yaptığımız gibi bir zincir çekip burada bir, iki, üç, dördüncü trabzanımıza batıyoruz arkadaşlar.
Pardon. bir, iki, üçüncü bırakıp evet dördüncüye batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Şimdi burada dört tane dolayacaktık hatırlarsanız. Tam ortaya, şu orta kısmına batıyoruz. Yani arada üç trabzan bırakmış oluyoruz gene. Bu trabzanımızı da bu şekilde yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bu sefer üç tane doluyoruz. Önce dörtlü. Bu trabzanımızın bakın ilk battığımız trabzanımızın dibine hemen şu şekilde ikili olarak batıyoruz. İpim gelmedi. Şöyle bu trabzanımızı da bu şekilde yapıyoruz. Bir zincir çekip iki taneye düşürdük dolamamızı trabzanımızın dibine. Bir zincir çekiyoruz. Bir taneye düşürüyoruz. Şu trabzanımızın dibine. Şimdi tam yarım oldu gördüğünüz üzere. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Bir tane dolayıp bu trabzanımızın gene aynı şekilde dibine batıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Tekli trabzan, bir zincir çekip ikili trabzan, bir zincir çekiyoruz, üçlü trabzan. Bir zincir çekiyoruz. Gene aynı şekilde bir, iki, üç trabzan bırakıp tam dördüncüye sık iğne olarak kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört tane dolayıp tam şu ikisinin ortasına batıyoruz. Yani üç trabzan arada bırakıp şöyle bunu yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. üç tane. Bakın trabzanımızın başlangıç noktası dibine şöyle tığımızı batıyoruz. Bu şekilde bir zincir çekiyoruz. İki tane dolayıp gene diğer trabzanımızın başlangıç noktasına bir zincir çekiyoruz. Pardon, şimdi bire düşürüyoruz. Şöyle diğer trabzanımızın dibine. Yarım oldu. üç zincir çekiyoruz. Şu trabzanımızın dibine gene batıyoruz. Bir zincir çekip aşağı doğru gene iniyoruz. Bir tane dolayıp yapıyoruz. Bir zincir çekip iki dolayıp batıyoruz aynı yere. Bir zincir çekip üç tane dolayıp diğerinin dibine gene evet yaprağımızı yapmış olduk. Şimdi buradan bir, iki, üç, dördüncüye sık iğne olarak batıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. İşte yapraklarımız da bu şekilde olmuş oldu. Bakın etek uçlarına da şöyle çok güzel durur. Şu şekilde aşağı doğru yaprağımız.
Evet, modelimiz bu kadar arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bakın hem bu tarafı kullanılabilir hem bu tarafı kullanılabilir. Çok güzel bir örnek. Çok çabuk ilerleyen bir örnek. Evet, inşallah beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Eğer bildirimleri açarsanız bir dahaki videomdan da haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.